Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Smart Roleplay'den yeni İ F M karakterimizle rollerimize devam ediyoruz. Burada birkaç tane zenci menci gördüm. Kalabalıklar. Tamamen şansa bu arada. Az önce Idlewood'daydım. Öyle çıktım biraz turlayayım derken. Burada birkaç zenci gördüm. Şunlara böyle bir uğrayalım. Bir rol pası atalım bakalım. Belki bunlara da bir şeyler satarız. Ceplerine doldururuz. Ama önce bir ayar vermeye çalışacağım onlara. Bir ters mers yapacağım bakalım. İndik. Selam Nigas. Bu ne böyle la? Eli cebinde kara gibi durmuş amına koyayım Lucas. <laughs> Duruş beş, duruş altı, duruş bir mi diyeyim? Selam ahbap, nasıl gidiyor? Fena değil. Ne arıyorsunuz burada? Doğrulur, sağ eliyle belini kapatır ve onun yanına adımlar. He. <laughs> Ters mi çıkacaksınız da ne yapacaksınız? Dibini siktikleri. <laughs> Terensi'ye bakınır süzer. He. Adam yaklaşır, göz ucu ile ceser keser. Arkada göründüğün ev benim ahbap, sokakta takılan birkaç zenciyiz. Seni burada ilk defa görüyorum. Ne, nere, nerelerde kalıyorsun? Ee, yer altında. <laughs> Yer altında kalıyorum bro. Yer altında mı? Nasıl yani? Çok basit. Yerin altında bir tünel var. Evime giden yolda. Orada. Ne diyor la? Ahbap gel, burada olay var diyor Cesar. Ne olay var la Cesar? Ne olay var oğlum? Ben mi sıkıntı çıkardım iki dakikada? Hem güzel tünelden yeni yeni mi çıkıyorsun? <laughs> Evet. Yeni yeni çıkıyorum. Çıkabilmem için sadece bir kaşık verdiler. Biliyor musun? Kaşık ile kazdım yolları. <laughs> Kazma, kürek yoktu biliyor musun? Ne yazık ki sadece bir kaşık. <laughs> Ha, seni sevdim zenci. Çok ciddiyim, kafa adamsın. Nasıl kazdın peki? Tek kişi mi? <laughs> Tek kişi tabii ya. Sabah uyanıyordum. Kahvaltı sadece çiğ yumurta akı. Fondip vuruyorum. Kazmaya devam. <laughs> Ee, içecek desen yok. Sidiğimi içiyordum bro. <laughs> Ay ay neler oğlum <laughs> bilmiyorum kanka, çıtlat. Ya Fred'le ikisi konuşuyormuş. <laughs> Ee, günde bir kere, bazen iki günde bir ee, az yemek yediğim için yediğim için Tanrı bana tatlı gönderiyordu. Kıçımdaki <laughs> pantolonu sıyırıp çıkarıyordum tatlımı. <laughs> Ne demişti bakayım? Sidik mi? Ha, senin durumunu düşürmek istemezdim. <laughs> Buralı mısın? <laughs> Onunla ilgili bir ne diyor? Tadı nasıl sidiğin? <laughs> Gülüyorlar. <laughs> Evet, e, sidiğin tadı fena değil. Fanta gibi. <laughs> Amına koyayım. Bu hafta bu kadar gülmemiştim. <laughs> Bu ne yapıyorlar? R'ye takar, D'ye takar. Bu adam harbici kafa buluyor bizimle. Siz beni sizinle dalga geçtiğimi, kafa bulduğumu mu sanıyorsunuz? Zenci, bana bunları söylediğiniz için pişman olacaksınız. Kafa bulmaya mı geldin amına koyayım? Doğru söyle. <laughs> Ay, çok da komedi muhabbet amına koyayım. Bu muhabbeti sonu işte hoş bir yere gitmiyor. Bok kokulu <laughs> muhabbet, videonun kokusu. Videonun başlığı belli oldu. Bok kokusu eşliğinde, eşliğinde video. <laughs> Nasıl yani, neden pişman olalım ki? Bana inanmadın zenci. Bana e, resmen yalancı demeye getiriyorsun. Şişede sidik var mı? Hiç inanacağım. <laughs> Şu anda <laughs> hiç inanacağım. Şu anda e, bro o işler e, tüneldeydi. Artık dışarıdayım. Güçlüyüm. Artık <laughs> sidik içmiyorum bro. <laughs> Bro. <laughs> Ay, ne içiyorsun? Varsa bir viski alırım. <laughs> Of. O da sidik renginde değil mi? Bro. <laughs> Ananı siki var mı aykırdım muhabbete ya. <laughs> Viski mi evde var? Yok ya, o da sidik renginde. Vazgeçtim. Varsa tekila shot alırım. Burası bar değil ahbap. <laughs> Sadece viski mi var? Zenos'a bak, çalıntı aracım kıyak mı diyor. Çalmış aracı piç. Bugün güneş altında iki saat geçirdim ve şimdi üç ton daha koyu görünüyorum. <laughs> Tünelde iyice beyazlamıştım. Bruh, inanabiliyor musunuz? <laughs> Beyaz tişört giydiğimde gölgem bile beni takip etmekte zorlanıyor. <laughs> Bak şimdi bir şey daha söyleyeceğim ona. Neden soğuk havalarda sıcak çikolata yerine beni tercih etmelisin? Çünkü ben daha tatlıyım. <laughs> Bugün bunlarla kafa buluyorum amına koyayım. Vay tatlı bir zenci. Fazlasıyla tatlı. Severiz yeriz. Ha ha. <laughs> Param var mı zenci? Durumun nasıl? Paraya ihtiyacın var ise şöyle kasadan sana bir milyon dolar ateşlerim. <laughs> Kafa buluyorum resmen bunlarla ya. Siktir, ciddi misin? Tabii ya. <laughs> Hemen arabanın kasasında. Ben giderken ne kadar hızlanırsam o kadar arkamdan para saçılıyor. Çuvalların ağzını bağlamadım. Öyle zenginim. yirmi üç yirmi dört yaşlarında kollarında Jamaikan kültürüne ait dövmeler bulunmakta. Ha, ne diyor? Aa, seni sevdim zenci. Burada parası olan olsa burada olmaz. Şurada birisi belinden emanet çıkarıp satıyorum dese herkesin parası olur zenci. Buna eminim. Bir ayak yapalım bakalım, bir zarflayalım ne diyecekler. Eliyle çaprazdaki mavi blokları işaret eder. Şu benim götünü sopa soktuğum herif mi? Falan. Bunlar da birilerini dövmüşler falan. Onları konuşuyorlar kendi aralarında. <laughs> Öyle bir şey olursa dışkımdan bile para yaparım. Of dostum, bana dışkı deme. Tüneldeki anılarım aklımda canlanıyor. <laughs> <laughs> O bir tatlı zenci. Tatlı. Tanrı'nın gönderdiği, Tanrı'nın gönderdiği. <laughs> Ha ciddiyim, sen anlatsan başka bir olay oldu mu? <laughs> Fareler vardı zenci. Onlar da evcil hayvanlarımdı. Koltuk altı kıllarımı yalıyorlardı. Gıdıklanıyordum. <laughs> Muhabbete bak. Bu muhabbetin sonu hiç iyi değil, midem bulandı ya. Karnım da aç, gerçek hayatta yemek yiyecektim. Harbiden midem bulandı ya. Güzel zamanlar geçmiş o halde, öyle mi? <laughs> Çok güzel. Fanteziye bak bura diyor. Duruşunu düzeltir. Neyse e, sikeyim. Siktir. O ne kanka, koltuk altı yalamak mı? Evet, beğenemedin mi? Siz öyle zorlu şartlardan buraya gelmediniz. Ben çok şey gördüm. Anlatabiliyorum. Değil mi? Zayıfsınız. Zayıf. Biraz hakaret edelim. Sinirlensinler bakalım. Aracına doğru dönerek kapısını açar ve biner. Bunlarla şu an hemen o muhabbet olmaz. Hey, gitmem gerekiyor. Birazdan geliyorum. Anlaşıldı diyeyim ona. <clears throat> Burada şu an kalabalıklar. O silah muhabbetini hemen döndüremeyiz. İlk tanışmamız oldu. Artık bir dahaki tanışmamıza. Diğer arkadaş da biraz hızlı gelişti. Ona o an vermek istedim ve verdim. Şimdi bunlarla tanıştık bakalım. Başka şehirde kimler var kimler yok. Bir turlanalım. Tekrar geldim buraya, şimdi bunları sataşacağım. Şu motoru alsınlar yolun üstünden diye. Şöyle çakar da açayım bakayım, bir şaşırsınlar. Motor alın yol üzerinden. <laughs> Çakar nereden diyecekler. Kaçak taktırdım diyeceğim. <laughs> Nasıl ama çakarlar? <laughs> Hollywood'un Hollywood'daki tamirci bedavaya bedava parasına takıyor. <laughs> Bunlar da bir sağlam taşak geçti. Bunlar diyordur şimdi bu kim amına koyayım, çakarı var makarı var. Türkiye'deki gibi herkes çakar takıyor geziyor ya. <laughs> O hesap oldu. Diyecekler kafasında bu ne lan böyle çakarlı makarlı. Aha burada bir karı var. Burada da biri arabalı. Şöyle çekeyim bakayım bir bunlarla muhabbet edeyim. Şu karaya sarkmayalım mı, yapışmayalım mı? Hanımefendi. Hanımefendi yapışalım buna ya, yapışalım. Dainia'yı baştan aşağıya süzer. Aha karşıda da bir kız var, Alisa. Bayağı da kalabalık he sokaklar. Okul saati olmasına rağmen daha. Bu arada sağ üstteki saat yanlış arkadaşlar. Sağ alttaki saat doğru. Hanımefendi duymuyor musunuz? Hanımefendi. Göğüslere bak, çat çat. S dört yüz füze atar gibi mübarek. Bak bak. Dikkat etmedim. Neden dikkat etmediniz? Dikkate alınmayacak kadar çirkin miyim? Yok be. Tam Trakyalı bu da be. Yok be. O kadar da değil zenci. Ne kadar peki? <laughs> Marcus arkadan emote verdi. Tartışmayı izlemeye başlar. <laughs> bin dokuz yüz seksen üç Pontiac Firebird'ü var. Güzel araba ya. Baya güzel yapmış onun rengini mengini. Tatlı olmuş. O plakası da Vinewood. Güzel plaka almış lan. Helal olsun. Yakalamışsın o plakayı. Sağ elini serçe parmağını göster ve şahısa güler. Sağ elini serçe parmağı. Serçe parmakta yüzük mü var amına koyayım?
Serçe parmağına mı yüzüğü taktın? Ne var serçe parmağında? Tek yanak sırıtarak geri dönüp aracına yaslanır. E ne oldu şimdi? Anlamadı diyor. Anlamadı. Ne var şimdi serçe parmak? Anlamadı. Ne anlamam gerekiyordu? Evet, zenci diyor. Söyle. Serçe parmağını görsem de göre ne gibi bir anlam ifade ettim? Anlamadığım için soruyorum zaten, değil mi? Sırıtır. Salak amına koyayım. Anlamalısın zenci. <laughs> Anlamadım. Amına koyayım. Ne anlamam gerekiyor? Salak mı la bu? Ne anlamam gerekiyor? Gerçekten anlamadım yani. Aptal orospu. Hey dostum. Ne anlatmak istedi? Ben de anlayamadım. Sonradan katıldım sohbete. Danya'ya bakarak küçümsercesine bakar ve önüne dönerek sırıtır. Ee, kendince bir anlamı olabilir. Sanırım daha önce serçe parmağı <laughs> parmağı kadar penisi olan birisi onu becerdi. <laughs> Seninki de bu kadarsa olur demeye mi getiriyor? Ne yapıyor? <laughs> Biz de taşlığa vuralım, onunla dalga geçelim amına koyayım. Geri zekalı kadın. Beni niye az önce eziklemeye çalıştın? Seni böyle ezikleriz. Erkek el birliği, erkek güçlüğü. Anladın mı? Erkek dayanışması. Aha, bana sağ yumruğunu uzattı. Sağ yumruğu ile Marquis ile yumruk tokalaştırır. <laughs> Arkadan da Daniel bir şeyler yazıyor ama bakalım ne diyecek. <laughs> Ne diyor? Zenci git o burnun estetik ameliyatı yaptır, önünü göremiyorsun. <laughs> Ee, komik şey seni. <laughs> Elbisesinin üzerinde etiketi halen duruyor. Çalmış orospu. Bir de boş muhabbet yapıyor. Etiketi sökmeyi unutmuş. Aha, bir tane güzel kadın geldi. Ayiko'ya doğru bakınır. Bir çorabı var, bir çorabı yırtık. Param mı yetmedi <laughs> diğer çoraba? Niye öyle biri var biri kısa? Konnichiwa mı? Konnichiwa ne ya? <laughs> Konnichiwa. O ne birader? Bu karakterimiz tam piç, tam herkese salça olan tip ya. Biraz şey gibi takılmam lazım ama şehirde böyle dikkat çekmeyip, çok fazla dikkat çekersem e, herkes bunun böyle bir İ F M olduğunu anlar. İ F M olduğumuzu çaktırmamaya çalışıyoruz arkadaşlar. O yüzden böyle herkesle e, değişik roller yapacağım. Yani birinde taşak geçerek rol yapacağım, birinde farklı rol yapacağım, birinde ciddi yapacağım. Çinçon, Çikidi, Chopstick'lerin selamlaşması galiba. <laughs> China Chon. Onlar şöyle yapmıyor mu ya? Hiya, huya, hiya, huya. <laughs> Ya bu şehrin erkekleri ne kadar zeki, ne kadar komik. <laughs> Sen ne kadar komik bir adamsın. Hiya, hu, çanaço. <laughs> Ay, ay. Bak seneye saklamış kullanırım, tamam mı? <laughs> Seneye de kullanırsın. Olur ya. Sen de seneye giyersin çorabını. <laughs> Ay, ay. Biri kısa, biri uzun. Ge- geçen seneden kalan çorabını giymiş. Erkeklerde zeka sorunu var diyor. Allah Allah. Tanrım. O kızı bir moda ikonu olarak görmek istiyorum. Ama komik bir şekilde. <laughs> Burada sokak arasında bir muhabbet dönüyor ya. Bir oraya gideceğim şimdi. Ha bu arada videomuz yirmi dakikaya gelmiş. Tabii ki bu montajda falan bir biraz düşecek e, dakika sayısı. Bu videomuzu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Bir sonraki videomuzu yarın akşamüstü altıda izleyebilirsiniz. Beğenip yorum atmayı unutmayın arkadaşlar bu arada. Ve video serilerine eğer ki devam etmemi istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtin. Beni bir gaza getirin. Ben de tekrardan video serilerine devam edeyim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.